Anımsamıyorsam. Oo, süper. Masterpiece bir soru benim için arkadaşlar. Beğendim ben bunu. Buna bir yıldız. Şimdi çözelim bakalım. Evet, 5. soru, lütfen dikkatli dinleyin. Cemil birinci gün hesabındaki parasının %10'unu, ikinci gün %20'sini, üçüncü gün %30'unu ve bu şekilde devam ederek 9. günde parasının %90'ını harcıyor. 9 günün sonunda hesabında kalan para 9 faktöriyel lira olduğuna göre başlangıçta hesabındaki parasının miktarı kaç liradır diye bize sorulmuş. Şimdi şuraları bir temizleyeyim geleyim. Şöyle başlamak istiyorum. Burada birazcık tabii ki cevapları referans alarak ilerliyorum soruyu çözmek açısından. Eğer bunu göremeseydim de aslında yine sadece x deyip çözebilirdik ama daha uzun sürerdi. Dediğim gibi burada cevapların 10 üzeri bir şey olduğunu referans alarak çözüyorum. O da bana kopyası oluyor. Cevapların kopyası oluyor. Şimdi birinci gün biz %10'umuzu harcıyorsak bizim paramız arkadaşlar, paramız 10 üzeri m gibi bir şey olsun. 10 üzeri m. Dolayısıyla biz birinci gün paramızın ne kadarını %10'unu harcayacağız değil mi? %10 eksi %10 olacağız. Bu paranın %10'u nedir? Öncelikle şöyle diyelim, yüzdesi diyelim hatta. Kalan diyelim. %10'unu harcarsak 10 üzeri m'nin %10'u nedir? 10'dur değil mi? Yani 10 üzeri m. Bu bizim tüm paramızsa 100'ü 10 üzeri m ise 10'u nedir? 10 üzeri m eksi 1'dir. Biz demek ki %10'una baktığımızda 10 üzeri m eksi 1 geliyor. Bu parayı harcarsak 10 üzeri m'den 10 üzeri m eksi 1'i çıkarmamız lazım. Bu da şu demektir. 10 üzeri m eksi 1 parantezinde 10 eksi 1 yani 9 demektir. Yani 9 çarpı 10 üzeri m eksi 1 demektir. Peki bakalım. Şimdi ikinci güne geldim. %20'sini harcayacağım. Bu paranın %20'si nedir? Bunun %20'sini bulmak için bunu 5'e bölerim. Dolayısıyla bu 9 çarpı 10 üzeri m eksi 1 bölü 5'tir. Bunu şöyle yazarız. 10 üzeri m eksi 1'i 9 çarpı 10 çarpı 10 üzeri m eksi 2 diye yazarım. Bir tane daha 10'u buraya koydum. Şunları biraz boşluklu yazsak daha iyi olacak sanırım. Şöyle yapalım. 10 üzeri m eksi 2 bölü 5. Bu 5'i de burada alsaydım. Hop kaç kalacaktı burada? 2 kalacaktı değil mi? Şöyle yapalım. 2 kalacaktı. Peki böyle olabilir. Nihayetinde burada 18 tane 10 üzeri m eksi 2 görmüş olacaktık. Bu bizim yüzdemiz. Biz bu parayı harcayacaksak o zaman tüm param 9 çarpı 10 üzeri m eksi 1'di. Bundan neyi çıkarıyorum? 18 çarpı 10 üzeri m eksi 2'yi çıkarıyorum. Buradan bir tane 10'u arkadaşlar oraya koyalım. Hatta şurayı 18'i yine şöyle yazabilirsiniz bence. 9 çarpı 2 diye yazabiliriz. Belki bir şeyleri görmemize vesile olur. Burayı da 9 çarpı 10 çarpı 10 üzeri m eksi 2 diye yazıyorum. Ki çıkartma işlemini rahatlıkla yapayım. Şimdi size sorum şu. Şurayı sildim.
Bunu da bulduk zaten. 18 çarpı 10 üzeri m eksi 2 idi bu. Bunu bulduk. Şimdi arkadaşlar 9 çarpı 10 üzeri m eksi 2 bir sayı olsun. Mesela k. Burada 2 tane k var. Yanda kaç tane k var? 10 tane k var değil mi? Bakın şuraya k demiştik. Sarıyla gösterdiklerim k ise. 10 taneden 2 tanesi çıkarsa elinizde kalır 8 tanesi. Dolayısıyla 8 tane bu. Daha düzgün yazın lütfen. 9 çarpı 8 çarpı 10 üzeri m eksi 2. Şimdi dikkat edin. Bir şeyleri artık dikkat çekmem lazım. Bir adım daha yapacağım. Birinci adımdayken m eksi birim, 9 çarpı m eksi birim kaldı. İkinci adımdayken m eksi 2'yim. 9 çarpı 8 çarpı m eksi 2'm kaldı. Bir şeyler bir hissediyor gibiyim ama devam edeceğim. Dediğim gibi şunları biraz daha yukarı alıyorum. Bir basamak daha. Şimdi 3. %30'unu harcayacaksak bu paranın %30'u ne demektir? Bu paranın %30'u 30 ile çarp 100'e böl ya da 3 bölü 10 ile çarp. Dolayısıyla 9 çarpı 8 çarpı 10 üzeri m eksi 2'yi 3 ile çarpıp 10'a bölseydim. Neyi görecektim? Şurada m eksi 3 olacaktım. 3 de burada kalacaktı değil mi? Şöyle bir şey olacaktık. Bu parayı çıkartırsam yani şundan bu parayı, hatta ben bir tane de 10 koyayım arkadaşlar buraya. Buraya da 10 üzeri m eksi 3 yapayım. Bundan bu parayı çıkarayım. 9 çarpı 8 çarpı 3 çarpı 10 üzeri m eksi 3. Lütfen yine dikkat edin. Ortak olan ifade ne? Bakın ortak olan ifade şu. 9, 8, 10 üzeri m eksi 3. 9, 8, 10 üzeri m eksi 3. 10 taneden 3 tanesi çıkarsa 7 tane 9, 8, 10 üzeri m eksi 3. Lütfen düzgün yazalım. 9, 8, 7, 10 üzeri m eksi 3. Artık devam etmem gerekmiyor. Çünkü ben bir şeyleri iyiden iyiye hissettim. 3, m eksi 3. Ne kaldı hatta? 3, m eksi 3. Demek ki ben buradaki adım sayısıyla açacağım eleman sayısını yazmalıyım. Yani şunu söylemek istiyorum. Yazarak ifade edersem daha iyi olur. 9. basamağa geldiğimde şunu göreceğim. Burası 9. basamakta 9. günün sonunda. Kaç tane burada eleman yazmalıyım? Bakın 3. basamakta 3 tane yazıyorsam 9'da da 9'dan başlayacak. Buraya kadar yani 9 tane yazacağım. Eğer burada 9 tane yazacaksak ve 9'dan başlıyorsak 1'e kadar geleceğim çarpı. 10 üzeri m eksi 3 değil bu sefer 10 üzeri m eksi 9 diyeceğim. Bu da benim 9. günde kalan param olacak. Hangi koşul altında dikkat edin. İlk gün %10'u, ikinci gün %20'si, üçüncü gün %30'u diye devam eden bir hesaplama yaptığımızda böyle oluyormuş. Bundan sonra neyi görmeniz lazım? Bu kalan para 9 faktöriyelse 9 faktöriyel nerede var? Arkadaşlar burada var. Değil mi? Bak burası zaten eşit. O yüzden şuradan size bir tane 1 gelmesi gerekiyor. Onun hangi kuvveti 1 getirir? 0. kuvveti. Bu sebeple de m eksi 9 eşittir 9 olmalı. Özür dilerim 0 olmalı ki m de buradan 9 olmalı. Bu da bizim yanıtımız. Aslında çözdük. Yani başlangıçtaki paramız 10 üzeri m idi. 10 üzeri 9 tane olmak zorundadır. Çok tatlı bir soruydu. Ben çok beğendim. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız bundan sonra zaman kaybetmeyin. Tamam? Gelelim aşağıdaki soruya.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.